Efendim Ece.
Onur, neredesin?
Hastanedeyim.
Baran'ı zehirlemişler Onur.
Ne?
Hastaneye çıksın diye zehirlemişler. Hastanede öldürecekler Baran'ı.
Pardon, pardon.
İyi nöbetler.
Sağ olun.
Hemen sepetlemiyorsunuz değil mi doktor? İyiyim gerçi ama. İyi burası. Acelem yok yani öyle cezaevine dönmek için. Gelmişken yaşayalım biraz ya. Ha doktor?
Ali Kemal oğlumu aldı benden. Ben Ali Kemal'in oğlunu niye yaşatayım ki? Ama...
Kıpırdama.
Polis. Rıza baba, ben Baran'la bir beş dakika görüşüp çıksam olur mu?
Olur olur. Hadi acele etme. Vaktim var hadi.
Miden nasıl?
İyidir herhalde. Herif öyle silahıyla karşımda görünce unuttum acımı. Bitti dedim. Tamam gidiyorum. Buraya kadar.